Bugün de hava ne güzel değil mi Bilal?
Sus Necati!
Hayda, amma negatifsin Bilal efendi. Bak kuşlar ötüyor, hayat güzel.
Sus Necati!
Ya sahi sen ne yapıyorsun Bilal he?
Ders çalışıyorum, sınavım var.
Okul biteli epey zaman olmadı mı Bilal? <laughs> Senin yanlışın var, boşuna çalışma. <laughs> Korkmadım ki. Bilal, sen ne sınavına hazırlanıyorsun sorması ayıp. En yakın arkadaşının yüreğine nasıl indirilir diye bir ders mi var he?
Sen benim en yakın arkadaşım değilsin Necati. Önce bunu bir düzeltelim.
En yakın arkadaşım değilsem bütün gün yan yana ne yapıyoruz sorması ayıp.
Burası benim çadırımı kurduğum yer. Sen de geldin yanıma gitmiyorsun. Olay bundan ibaret Necati.
He, peki. Peki sen şimdi bu maskeyi falan takınca ne oluyor?
Söylersem susacak mısın?
Olabilir.
Bizim kabilenin büyücülük sınavları açıldı. Ona hazırlanıyorum. Eğer büyücü olursam hem senden kurtulacağım hem sigortalı bir işim olacak.
Peki bu büyücü dediğin ne yapar sorması ayıp?
Hastalıkları iyileştirir, yağmur yağdırır, her şeyi bilir.
He, yağmur yağdırıyorsa senin iş yaş tabi. Hatırlatırım. <laughs>
Trabzon kolbastisi.
Yarın bir daha deneyeceğim.
Çalışıyoruz işte oğlum, adamın sinirini bozma, sus şimdi.
He, bir bakmışsın senin yerine sümüklü oturan Naciye büyücü olmuş. <laughs>
Yeter ya.
Ya dur. Haydar, şşt, Haydar ne haber?
Abi yarım saate çok kötü yağmur yağacak dedi meteoroloji. Ben de eve kaçıyorum.
He iyi, canım sıkıldı ya. Maskeye bakayım. Büyücü, büyücü, büyü büyü büyücü, büyü büyü büyücü, cücücü. Hoş geldiniz kardeş. Siz Bilal'in akrabası mısınız?
Ukura mukura baka puyake.
Buyur.
Büyük şef sormak. Sen yeni büyücü mü olmak?
Yeni büyücü? Yok. Sen büyük şefe söylemek, ben burada oyun oynamak.
Akuba bonka moka toronaka.
Büyük şef sormak. Bilal nerede olmak?
Bilal içeride çalışıyor olmak ama pek de şansı olmamak. Bence sümüklü oturan Naciye sınavı kazanmak, Bilal Avcı'nı yalamak. <laughs>
Maga maga sümüklü Nadia orada.
Somonaka maka tai tai.
Tıy tıy mı? Sokamana tıy tıy ne lan? <laughs> Sanki anaokulundaki yeğenim tırtıl demeye çalışıp diyememiş gibi. Tıy tıy, tıy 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 tıy. <laughs> İlahi ya. <laughs>
Büyük şef kızmak. Sen niye gülmek?
Ya hadi lan oradan. Büyük şef hiçbir şey demedi ki. Ne kızması? Sen ne uyduruyorsun lan?
Uga uga moga.
Bu maske sadece bir Kızılderili tarafından takılabilmek. Sen Kızılderili olmamak. O halde maskeyi niye takmak?
Ben de büyücü sınavına gireceğim. Sigortası varmış.
Oga maga humma.
Moga moga.
Büyük şef seni de sınava sokmayı kabul etmek. Sen yağmur yağdırmak.
Oy büyük şefim, hoş geldiniz.
Sen berhudar olmak.
Necati, maskeyi niye taktın Necati? Çıkar çabuk.
Sınav sorusu. Yağmur yağdırmak.
Şiştin mi Bilal?
Sus Necati.
Hanginiz var yağmur yağdırmak, o olmak büyücü. Bilal, önce sen denemek.
Tamam.
Hululululululululu, hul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 u.
Hiçbir şey yağmadı. <laughs>
Şimdi de beyaz adam denemek.
Tam Haydar'ın dediği gibi yarım saat dolmak üzere. Eğer meteoroloji yanılmadıysa şimdi büyücü oldum demektir. Hadi bakalım. Tamam, şimdi de ben deniyorum. Hula hula lu lu lu, hula hula lu lu lu, lorke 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 lorke, açtı. <laughs>
Necati! Necati nasıl yaptın Necati?
Ya benim doğuştan yeteneğim var Bilal, ayıptır söylemesi. <laughs> Ananın, amanın, ana gitti büyük şef.
Sen ne yapmak büyük şefe?
Vallahi ben yapmadım. Yıldırımın altında durdu, kendi öldü. Ana bak sen de nerede durdun ya? Tam altında durdun kardeşim ya. Ana Bilal'i de çarptı. <laughs> Hay Allah. Bir tek şanslı ben miyim? Allah'ım çok şanslı bir insanım ben. <laughs>